Soruyor. Marmara'dan başlayacağım bir kez daha. Hani izlemeyen izlesin, izlemeyen de sonradan izlesin. Marmara içinde hareketlilik bu saatten sonra mikro depremlerle başlayabilir arkadaşlar. Bir kez daha altını çizerek söyleyeyim. Çünkü Selanik önünde olan bu deprem sonrası özellikle hani Saros Körfezi açıklarına doğru ivme kayacak gibi gözüküyor. Yani Çanakkale yönüne doğru hani küçük mikro depremlerle devam eder. Bu da Tekirdağ açıkları başta olmak üzere Marmara Denizi içerisinde özellikle orta segment ve Yalova'da dahil olmak üzere ya da Yalova Çınarcık ya da Yalova açıkları olmak üzere mikro depremleri tetikleyebilir ya da meydana getirebilir. En azından öyle söyleyeyim. Ya, mikro deprem derken hani 2.6, 2.2, işte 3.3, 3.7'ye kadar en azından deprem üretme şansı var ama Marmara içerisinde şu an için hani kaç büyüklüğünde bir deprem olur derseniz ben şu an için 4.5, 4.6'yı geçecek Marmara içerisinde bir deprem şahsen beklemem.